Kahramanmaraş'ta Meme Kanseri Farkındalık Ayı etkinlikleri Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünde düzenlenen organizasyonla vatandaşlarla buluştu. İl Sağlık Müdürlüğü ile Kanser Erken Teşhis, Tarama ve Eğitim Merkezi işbirliğinde gerçekleştirilen etkinlik şehirde farkındalık yaratmayı amaçladı. Etkinlik alanında kurulan iki büyük bilgilendirme çadırında meme kanserinin erken teşhisinin önemi anlatılırken katılımcılara tarama yaptırmaları ve bilinçlenmeleri çağrısı yapıldı.
Bugün İl Sağlık Müdürlüğümüz adına NFK Kültür Merkezimizin önünde meme kanseri farkındalık ayı adı altında burada iki tane bilgilendirme çadırı kurmuş bulunmaktayız. Hepimizin bildiği gibi dünyada ve Türkiye'de Ekim ayı meme kanseri erken teşhis farkındalık ayı şeklinde geçmektedir. Meme kanseri kadınlarda dünyada en sık görülen kanserlerden biridir. Ülkemizde de yıllık olarak yaklaşık 27 bin kadınımıza meme kanseri teşhisi koyulmaktadır ve hemen hemen her 8 kadından birinde bu tanıyı görebilmekteyiz. Bundan dolayı bizim burada Sağlık Bakanlığımızın koruyan ve geliştiren sağlık vizyonu minvalinde ilçe sağlık müdürlüklerimiz içerisinde, toplum sağlığı merkezlerimizde ve sağlıklı hayat merkezlerimizde KETEM birimlerimiz mevcuttur. KETEM birimlerimizde tüm vatandaşlarımızın 20 yaşından itibaren aylık olarak kendi kendine meme muayenelerini yapmalarını, 40 yaşından itibaren ise 40-70 yaş arasında 2 yılda bir mamografi çektirmelerini mutlaka istiyoruz. Bunun dışında yine KETEM birimlerimizde, diğer kanser türlerimizde taramalar yapılmaktadır. Vatandaşlarımızdan isteğimiz, biz buralara, birinci basamaklara bu kadar fazla KETEM merkezleri ve sağlıklı hayat merkezleri projelerini hayata geçirirken onların da kendi sağlıkları için bizle beraber el ele vererek kendi sağlıklarını düşünerek buralara başvurmalarını istiyoruz.